Hepiniz bir C sınıfı okuma bayramına hoş geldiniz. Şimdi sizlere arkadaşlarımın ve benim okuduğum kitaplardan bir bölüm sunacağız. Şimdiden iyi seyirler.
Tülay öğretmenim, seni arkadaşlarımı, okulumu çok özledim. Bunlar okuduğum bazı kitaplar. Umarım yine görüşebiliriz. Bu sıradan bir günü okudum. Ondan sonra Taş Devri'ni okudum. Elveda Bay Muffin'i okudum. Ondan sonra Mutluluk Çiçeği'ni okudum. Başka bir de Nasıl Ne Kadar'ı okudum. Heidi'nin Heidi'nin kitaplarını da okudum.
Oyuncak bittiğinde gerçekten çok güzel oldu. Sanki canlı gibi. Adı Pinokyo olsun. Evet evet oğlum Pinokyo. Yaşlı adam bunları söylerken birden elindeki oyuncağın hareket ettiğini fark etti. Korku içinde bıraktı elinden oyuncağı. Ama oyuncak düşmedi. Sanki canlanmıştı yaşlı oyuncakçı. Şimdiye kadar pek çok oyuncak yapmıştı ama hiç böyle bir şeyle karşılaşmamıştı. Yüce Tanrım, sonunda dualarım kabul oldu. Artık benim de bir oğlum var. Bu sözler titrek bir sesle çıkmıştı yaşlı adamın ağzından. Bütün geceyi oğlu Pinokyo içinde neler yapacağını düşünmekle geçirdi. Yaşlı adam o kadar çok şey yapmak
Üç.
Yaban ördekleri. Akıntı durunca kırmızı top gölde yüzen ördeklerle karşılaştı. Şöyle bir soluklandı ve etrafını izlemeye başladı. Suyun içinde büyümüş bitkilerin arasına doğru çekildi ve ve oraya saklandı.
Ördekler gölün dibine dalıp yiyecek arıyorlardı. Bir taraftan da birbirleriyle şakalaşıyorlardı. Çiçeklerin arasına takılıp kalan kırmızı lastik topun görünce vak vak diye bağırarak birbirlerine sordular. Bir taraftan da yanına geldiler. Sen de kimsin dediler.
Hava çok güzeldi. Kamil ve Mert'le parka gittik. Tabii annelerimiz de vardı. Biz önden koştuk. Onlar arkadan geldiler. Parka gittiğimiz için çok sevinçliydik. Ama oyuncakları görünce sevincimiz uçup gitti. Hepsi doluydu. Biz de başka oyun oy- oynamalıyız diye düşündük ve saklambaç oyun oynamaya karar verdik ama oyun çok uzun sürmedi.
Acı bir büyüktü aldı. Yürüdüğü zaman yeri titre titredi. Şakacı fil son günlerden çok mı oldu? Dur, durmasın. Bakalım. Güm güm güm. Ne oluyor? Ne oluyor? Şakacı fil yürüyor. Güm güm. Toprak sallamaya başladı. Ağaçlar sallandı, meyveler sallandı.
Yıllar önce ormanın Küçük bir köyde küçük bir kız annesi ve babası ile yaşıyordu. Tatlı küçük kız her zaman annesinin ona diktiği şirin kırmızı başlıklı bir pelerin giyiyordu. Zamanla herkes ona kırmızı başlıklı kız demeye başladı. Bir gün her kırmızı başlıklı kızın annesi onu çağırdı ve kızım, büyük annem çok hasta. Ona bir kap tereyağı ile yaptım. Kek ve muhallebiyi götür dedi. Peki anne dedi küçük kız ve annesinin ona verdiği yiyecekleri koymak için sepetini getirdi.
Dışarıda yağmur yağıyor. Efe'nin canı sıkılmış. Baba, benimle kağıt oynar mısın? Birazdan Efe, önce bebeği uyut, bebeği uyutmam gerekiyor. Sen gidip kız kardeşinin ne yaptığına bak. Ece, annemin ayakkabıları ve bu çarşafla ne yapıyorsun? Bebeklerim için bir ev yapıyorum. Ben de oynayabilir miyim? Tabii oynayabilirsin. Bil bakalım bu yastıklarla ne yapacağım Ece? Çocuklarımızın yatağını yapacaksın. Bu arada bebek uyudu, babanın keyfi yerinde.
Şehir faresi vedalaşıp akşam üzeri evine dönmüş.
Şekillerin oyunu. Bir zamanlar şekillerin yaşadığı güzel bir kasaba varmış. Her şekil diğeriyle çok güzel geçinirmiş. Şekiller kasabasında kavga, gürültü ve kötü sözlere yer yokmuş. Ama küçük bir sorun varmış. Her bir şekilin birbirinden uzakta bir yerde yaşıyormuş. Üçgen bu işe çok üzülüyormuş. Çünkü çok yalnızmış, hiç arkadaşı yokmuş. Bütün gün oturup durduğu masadan atlayarak komşusunun kapısını çalmış.
Kim o demiş komşusu. Sevgili komşum daire benimle oynar mısın? Canım çok sıkılıyor. Neden olmasın demiş daire. Yuvarlanarak gelmiş. Okuma bayramınız kutlu olsun.
Çizdik, okuduk, öğrendik.
Çaydanlıkları bilirsiniz. Herkesin, herkesin evinde mutlaka vardır. İşte onlardan birini anlatacağım. Size bu çaydanlık güzel leheyle övünürmüş. Göğsündeki emzikten, sırtındaki kulptan söz ede, edermiş. Kapağının adını ise hiç anmazmış. Çünkü kapağı kırıkmış.
Kitaplardaki gizem. Onur kitap okumayı sevmeyen bir çocukmuş. Kitaplığındaki kitapların kapağını bile açmıyormuş. Bir pazar günü odasında oyun oynarken bir ses duymuş. Hey, buraya bakar mısın? Onur sağa sola bakmış, kimseyi görememiş. Oyununa devam etmiş. Sonra tekrar o sesi duymuş. Madem kitap okumuyorsun, okumayı sevmiyorsun, ben sayfalarımdan yazanların anlatayım sana demiş. Yapamadım, hata oldu.
Kasap ise Halil Ağa'nın elini tutmuş sallıyordu. Artık olur de Halil Ağa, ver şu danayı bana. Halil Ağa güzel yavruya sevgiyle baktı. Şimdilik satmayı düşünmüyorum dedi. Hele az daha büyüsün, birkaç ay sonra görüşelim. Kasap istediğini alamayınca arkasına bakmadan avludan çıktı. Halil Ağa da Emin'in yolunu tuttu.
Benekli inek çok üzgündü. Kasap birkaç ay sonra yine gelecek. Yavrusunu elinden alıp gidecekti.
Gökkuşağı. Mendo akşama kadar bayırda keçilerini otlatır, kendi kendine hayaller kurardı. Bir gün kim gökkuşağının altından geçerse bütün dilekleri olurmuş diye duydu. O günden sonra gökkuşağını yakalamak için uğraştı ama bir türlü yakalayamadı. Bir gün çok yağmur, yağmur yağdı. Keçileriyle birlikte bir kayanın dibine sığındı. Yağmur o kadar çok yağdı ki her yeri sel, sel bastı. O ve keçileri de yağmurdan sırılsıklam oldu. Derken bir süre sonra yağmur dindi ve bayırın üzerini gökkuşağı sar, sardı. Gökkuşağı da gökkuşağına baktı. Bugüne değin gördüğü en büyük, en parlak olanıydı. Sanki dokunu, dokunsa eli de değecek.
Sepetleri kadar tatlıydı da çilekleri. Şimdi tam mevsimi. Anne tavşan onlar için getirmişti. Kuşlar da toplamasına yardım etmiş. İşte bugünkü yemeğimiz demişlerdi. Mavi kız ile cicik çok sevindiler. O gün hayatlarında ilk kez da çileği yediler.
Vatanımızın kurtuluşu ve devletimizin kuruluşu ile ilgili bazı önemli günlerin yıl dönümünü milli bayram olarak kutlarız. on dokuz Mayıs'ta Atatürk yurdumuzu kurtarmak için Samsun'a çıkmıştır.
on dokuz Mayıs ayrıca Atatürk'ün doğum günü kabul edilir. on dokuz Mayıs Atatürk'ün anma önderliğinde Türkiye Büyük Millet Meclisi T M B aç, açılmıştır. yirmi üç Nisan'ı Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı olarak kutlarız.
A B C çoktan oldu gece, güneş yerine aya bırakmış. Gökte yıldızlar ışıl ışıl parlamış. Kaplumbağa tüm gün kabuğunu sırtında taşımaktan yorulmuş. Çoktan kabuğunun içinde uyumuş. Maymun dalda, sincap ağaç kavuğunda uykudaymış. Köstebek yerine altındaki yuvasında vak vak ördek.
Doğa evimizin bahçesi, yıldızların uğrak yeri. Binlerce ateş böceği göğü çevirir yeri. Anlaşmışçasına sanki. İyi bayramlar öğretmenim, seni çok seviyorum.
Geçirmez, kimseyi sevmezdi. Diğer hayvanlarla arkadaşlık bile et, etmiyordu. Hayvanlar ona evine gitmeyi dahi geçirmiyorlardı. Yani şuraya, yani kitap okurken böyle. Bir gün bir kirpi kaplumbağanın evinin önünden geçiyordu. Geçiyordu. Çok yorulmuştu ve susamıştı. Sincap ve tavşanı görünce durdu. Onlara ne kadar yorulduğunu anlattı. Nereden su bulabileceğini sordu.
Tamam.
Minik dinozor evden çıktı. Kapının önünde Bilge Dinozor ve Uçan Dinozor'a rastladı. Bilge Dinozor herkesin saygı duyduğu bir dinozordu. Minik Dinozor'dan yaşça büyüktü ama aynı zamanda onun dostuydu. Minik Dinozor'un annesinin yakınına yakınmalarını duymuştu. Minik dinozora hayrola, ne yaptın da annen söyleniyor diye sordu. Minik dinozor arkadaşımla buluşacağım. Geç kalı, kalınca yak, yataktan kalktığım gibi yola çıkmak zorunda kaldım. Yüzünü yıkamadın, yatağını düzenlemedin, söylenip duruyor işte dedi. İyi bayramlar öğretmenim. Ayça, Burak ve ben müzik kursuna gidiyoruz. Ben keman çalmayı öğreniyorum. Ayça piyano çalmayı öğreniyor. Burak ise gitar çalma, çalıyor. O kursa bizden önce başladığı için epey yol almış durumda. Sık sık bir araya gelip pratik yapıyoruz. Kendi çaldığımız enstrümanları bir, birim, birbirimize öğret, öğretmeye çalışıyoruz. Hatta şarkı yazmaya bile başladık. Öğretmenim.
Ben mi olsam acaba? Ne olsam ne olsam acaba öğretmen mi olsam? Işık saçsam çocuklara, yeryüzünü aydınlatsam. Ne olsam ne olsam acaba öğretmen mi olsam? Kuş olup uçsam buradan, öğretmensiz köylere mi konsam? Size her şeyi öğretirim. Hatalarınızı düzeltirim. Yaramazlıklara sabrederim. Çünkü ben öğretmenim. Hmm.
Ben satarım. Ustamın kökü sarıdır. Satsan on beş liradır. Bamba bumba dön arkana iyi bak. Bamba bumba dön arkana iyi bak.
Bir C sınıfı biz harikayız. Hmm.
Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Bir kusurumuz olduysa affola.